Tamam, ben ortaya indim.
İki kişi.
Bak aldım ben kartı. Akın abi bu taktiği biliyor muydun?
4 kişi adamlar. 3. Bekleyin gençler. Bekle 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 bekle.
Canı bir akın.
Ölüyor.
Bomba attı. Ben de öleceğim. Ha, bir daha var Akın orada.
Baygın. O da baygın.
Oynadım.
Gel. 3 baygın.
İki daha baygın.
Kaldır kaldır kaldır.
Çabuk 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 çabuk.
Psikoday gel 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 Psikoday.
Canım çok hızlı gidiyor. Çabuk çabuk.
Gel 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 abi gel.
<laughs> Çok hızlı mı gidiyor?
I got supplies.
Çabuk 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 abi. Canım bir kaldı.
<laughs>
Lan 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 lan.
Abi gel gel.
<laughs> Hadi diğeri.
Gel Psikoday.
Nerede?
Tam önümüzde, tam önümüzde bak. Çek onu seri çek.
Tamam tamam devam et devam et devam et devam et.
Lan gitti lan ya. Allah
Ya.
Dürbün yok oğlum, ne yapayım?
kahretme.
Mermi bitmiştir.
Dürbün mü yok?
Nane yedim oğlum.
<laughs>
Dürbün yok diye 6x Psikoday yat.
Oğlum dürbün var da M24'te takılıydı, o an değiştiremedim.
Çabuk çabuk çabuk.
Ha.
Marked a location.
Ha buggy ama.
Köşedeler.
Ay.
Ha bas bas bas.
Köşedeler.
Marked a location.
Ha bagi de bagi de bagi de.
Bas kanka.
4 daha.
Geldim.
Bas.
Da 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 da.
Tamam helalsiniz. Bir daha dön, bir daha dön.
Hadi be.
Lan ne oluyor, benim internet gitti.
Bir baygın verdim.
Fark ettim.
İki tane okulda var Akın. Okula girdi. Arabadaki
Şey de var.
Enemies ahead.
yaşıyor değil mi?
Yaşıyor yaşıyor.
Bir tane daha baygın verdim.
Nereden vurdun?
Baygın önünde kanka.
İçeride abi.
Okula girdim.
Tamam geliyor geliyor.
Gel Akın abi. Tek kaldı değil mi bu?
Okulda iki kişi vardı ya, yanlış görmedim.
Gel.
Tamam birini vurdu ya.
Allah.
Tamam o da baygın mı?
Tamam tek abi bu.
Sağ değil mi? Tamam okey.
Vay. Gele gele burada. Candayım.
Atladım.
Oha lan.
Helal etsin.
<laughs>
Ay bir refleks attım var ya.
Beyler kasıntı geldi.
Ben bu oyunu silerim.
Sen bilmiyor muydun onu? E ben dedim ya orada diye.
Yok abi.
Araba yaşıyor dedim.
Abi anlayamadım ki internet gidiyor ya.
Ha, ha doğru, senin internet gitti değil mi? Ben de diyorum niye saplandı buraya?
Tam da zamanında gidiyor.
Kimse de inmedi bizden arabaya.
Harbi mi? Ben okulun içine girdim, geziyordum, bir baktım.
<laughs>
Arkadayım.
Toki mi salladı? Toki.
Bot bot abi bot.
Vurdum botu ya.
Yok tam bot değil ya.
Toki var.
Ha şurada var Akın abi.
Marked a location.
Ha.
Adam adı gangster mı öyle bir şey.
Hadi beyler.
Atla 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 atla.
Teşekkür ediyorum abi, hoş geldin. Teker alsana. Tamam öldü ya. Gel lan buraya.
Lastiğe sıkacağım adama gidecek.
Gel buraya. Nereye git?
Değil mi?
Akın abi sen sık lastiği ya.
<laughs>
Oğlum şu eğimleri kurtarsak sıkacağım da. O kadar eğim ki. Tamam.
Sıkıday kafanı çek.
Yeter be.
Kanka bir dakika dur.
Abi L vardı ki.
Bunlar L'dekiler ya.
Bu işte.
Allah Allah.
8 versene kanka bana. 4 attım buraya. 3 de attım. Kim aldı 8'i bir bakın.
Ha bendeymiş Akın.
Otomatik aldı abi.
Aldım ben. Attım ben.
Abi
Aldın mı?
Tamam.
kapı çalıyor. Hemen geliyorum. Geldim hemen.
Dur abi.
Garajda araba var mı?
Yok.
Abi olsa bile Murat abi var şu an.
Murat.
Marked a location.
Editleri.
Gitmeden şu markete gir de fişek alalım.
Abi önümüz dolu abi. Mavi dolu.
Şey fişek diyorum.
Sol dolu.
Tamam. Araba.
Aa sağ gel Akın abi.
Oy.
Kaçıyorum eve kaçıyorum eve kaçıyorum.
Okey okey okey.
Gir abi gir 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 gir.
Lan gir lan. Beyler acil destek please.
Aa.
Oynuyoruz oynuyoruz.
Kanka 500 metre.
Hayır takla atma be oğlum. Atma lan.
Tamam tamam ben iyiyim, ben çatıdayım.
Tamam.
Ben değilim herhalde.
Diewro çatıya gelsene. Gelemiyorsun değil mi?
Otur kama dur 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 dur.
Murat çak, Murat Murat.
Geçtim.
Yardım kanka. Pyscho nerede?
Ha. Şu evdeler bizimkiler.
Marked a location.
Ha çatıda var. Bizimkilere git direkt.
Abi iki baygın iki baygın Akın abi. Hadi lan.
Geldik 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 geldik.
Lan iki baygın değil mi Diewro? İçeri girdim.
Hayır hayır girme girme.
Girdim.
Balkon balkon.
Tamam yine çatıdayım, yine çatıdayım.
Korurum abi.
Tamam bayıldı o.
Hayır.
Koru beni, koru koru. Gireceğim buraya. Lan lan. Nereye girdim oğlum?
Abi.
Bir daha baygın.
Bomba var, bomba var.
Abi diğer cana bir.
İki baygın, iki baygın.
Oynadık.
Nerede?
Gidim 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 gel. Burada.
Sağda sağda sağda.
Burada sağ deme sağ deme. Canı bir.
Tamam baygın.
Helal.
Oy. Diğer taraf da var.
Oy ne oluyor?
Üf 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 üf.
Ne kaçtık lan. <laughs> Altı attım yere.
Yemin ediyorum var ya.
Yakın var.
Akın abi elime yaptı dedi kaçarken.
<laughs>
Kovaladılar ya.
Yakın kim abi?
Beyler gelin gelin.
Patlıkame AMR'yi bırakıyorum. Sen
Bırakma bırakma, dur dur, şu an değil, şu an değil, gel.
geldim geldim.
Abi dalsak oraya. Ya sen gelme sen gelme sen gelme.
Gel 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 gel.
Geldim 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 beni al.
Psiko gel.
Sen gelme sen gelme.
<laughs>
Çabuk çabuk çabuk.
Burada burada gel gel.
Gel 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 gel.
Çatıdaydı ha adam.
Marked a location.
Akın.
İçeride içeride.
Çatıda olamaz abi olsa olur.
Drop da var.
Tamam.
Al burada beni.
Gerek
Aa arka gelmiş burada abi.
Psiko evde var, drop da var.
Akın abi.
Arka arka.
Psiko çık çık.
Anladım durdum burada.
Psiko bize sallıyor bir yerden.
Kanka.
Nereden sallıyor oğlum bu?
Kanka kaçalım buradan.
Bak sallıyor.
Nereye sallıyor lan?
Anlamadım ki.
Bura mı?
Marked a location.
Kanka şurada şurada kanka.
Hayır.
Help! On my way.
Akın abi arkamız var bu arada.
Tamam biliyorum, Psiko'yu alacağız. Da nasıl alacağız?
Bana bir smoke atsanıza. Kanka arabanız var.
Abi şu adamı gördüm.
Arabayla bir açıda.
Tamam headshot'ı var. Psiko'yu alabilir misiniz? İsteyin iyice.
Alacağım ben alacağım.
Harika geldi.
Bir dakika abi.
Akın al. Topattayım.
Nereden baydı?
Bir sis atsana buraya Murat.
Akın abi.
Yakın yakın.
Sağda sağda Diewro.
Sisim yok. Sisim bitti bitti.
Al buradan.
Arka geldi.
Bir dakika abi.
Ay.
Arkaya sıkıyorum.
Vuracak. Sis var Murat abi. Yaklaştı.
Yok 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 yok. Sisim yok.
Ya.
Kaçın be.
Arkaya bakıyordum. Psiko beni kaldırsana.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Öldün mü sen? Ölmedin değil mi?
Yo, ölmedim ölmedim. Ölmem lazım beyler.
Yok, sıkıyorum da.
Çık çık.
Kaç abi sen kaç.
Tamam var.
Bas bas. Allah.
Ben kaldırmaya gidiyorum.
Oy.
Tamam bunu diyorum abi.
Aa.
Lan nerede sıkıyor ya?
Oğlum ne arada kalmışız lan.
Akın Pochinki'den kaldıracağım.
Psiko beni al hemen. Aynen hızlı.
Yetişir miyiz?
Oğlum nasıl bir arada kalmak lan bu?
Abi benden mi kalkayım? Hakikaten ha.
Murat da kalkamıyor.
Ebro Firpi'nin. Diewro Firpi'nin. Direkt sen.
Ha Murat da kalkmıyor. Lan bir tek kartı bulamayan ben miyim?
Thanks.
Be.
Adam çatıda ya pusmuş.
Pusmuş mu orada?
Hmm.
Ulan.
Hı.
Aşağıdan geliyor.
Araba var mı? Aa oğlum benzinliğe yollar mı bizi? Artık oraya
Bakayım.
Deneyeceğiz.
inmenin bir anlamı var mı bilmiyorum ama gitmişlerdir ya herhalde. İnelim mi, ne yapalım?
Kanka maviyle çatışıyorlar da bence
Abi alana gideriz en azından ya.
Aha sis var, sis sis, tamam tamam oraya inelim oraya.
alana gidin.
İnin kanka. Benzinliğe in.
Nere abi anlamadım.
Benzinlik benzinlik.
Benzinlik.
Aha. Kulübede sis vardı.
Çatıya
Aynen çatıya ben iniyorum. Siz de inin bir yerlere ya.
Ben de hangar çatısına mı insem?
Hangar çatısı değil, adam önümde.
Ha gördüm Akın sandım.
Bu muydu seni vuran?
Bunlar yo bu değildi ya. Mafya mı neydi ismi?
Bir şey yok ki bunun.
Allah!
Mavi. Aha lan lan.
Lan lan lan.
İyiyim. Abi ne yapayım?
Takıldınız.
Kayada mı nerede ya? Rushlıyor mu acaba?
Tepede bir yerde de.
Araçlar.
Gel.
<laughs> Adam.
Yalnız adamların önünde kurduk.
Adam korkayım ya?
Al da yola.
Abi smoke.
Ne diyor ne oldu? Sumo attı.
Yani.
Ha şimdi ne yapacak bu smoke bize?
Yani adam niye korkayım?
Abi köprü köprü.
Köprü beyler.
Çarptı.
Abi gitmeyelim, gidelim abi. Gel gel gel. Akın abi gel 8 sene.
Geldim geldim geldim. Ulan ya.
Guru fight boş ver.
Ah be. Kesin beni vurur ha. Dur lan arkana geç. <laughs>
Nereye atlayayım?
<laughs>
Bak araba burada, görüyor musun?
Enemies ahead.
Oğlum fişek mi atmış araba mı?
Aa fişek atmışlar lan.
Aa, hayır hayır adam. Araba.
Arabaymış araba.
Tamam in ya Pochinki'ye.
Solda drop var bak şurada.
Şuraya.
Abi ben bayağı korkutuyorum balkonda. İki body yedi.
Vurdurma kanka bana.
Bir dakika.
Hadi lan.
Geçti mi?
Geçti.
Tamam.
Tamam geçtim.
Geri, geri çıktım, mermi bitti.
Akın abi 9 milim ne kadar var çek abi.
9 milim mi?
Hı hı. Ya biz Poçinki'ye insek olmaz mı ya?
Harbiden ya.
Sonra inemeyiz bak. Şimdi ineceksin. Adamlar geçiyor.
Oğlum o balkonlu çıkacak, onu çıkartmayın.
Poçinki'ye geçiyor.
Tamam.
Çıktı bile abi. Çıktı çıktı.
Hadi.
Geçiyorum ben Poçinki'ye.
Ben de geliyor.
Abi ona zaten pikleyemeyiz ki. AVM'si var.
AMR var. Gelmek ister misiniz buraya? Şey MG. AMR demişim.
Ya ben VSS oyuncum.
Neyse ben 556 gideyim alayım oradan ya.
Gel gel, burada bayağı bir şey var. MG var Murat. Bunu MG'yi de al.
Ha, alayım kanka, geliyor.
Abi bunlar girdi.
Nereye girdi onlar?
Şura girdi işte.
Hakan geliyor geliyor Hakan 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 Hakan.
Marked a location. Enemies ahead.
Gördüm.
Bak gel gel.
Their vehicle is smoking.
Lan sıkmadı.
Ya ya. Mermi bitti ya.
AMR sıkamadım ya.
Vallahi kafam gitti.
4 mermi AMR arkadaşlar, ne diyorsunuz? Bıraksam mı? Yoksa bir silah alsam mı ya? Yani ne yapsam?
Var mı keskin?
Oynasam mı?
Keskin var mı? Bir bakayım.
Keskin yok. Ama AMR'nin 4 mermisi var. Ha.
Tepe.
Abi alan gelecek. Taliye'yi alsaydık ya keşke.
Bir dakika var daha. Murat'ta var Tali.
Almadım ki kanka, al demedi ki. <laughs>
Taliyeyi bu saatten sonra kullanamayız oğlum. Onun belli bir sınırı var ya. Arabamız yok değil mi? Adam karşıda burada
Aa Akın tam bak
Enemies ahead.
diyorum.
Tamam baygın abi o.
Baygın, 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 baygın.
O dedi.
Oynadım sollu.
Tamam canı bir abi o ölür ölür.
İyi ki AMR'yi bırakmamışım.
Orada arkadaşı varsa ölmez de.
Var var, mumya var.
Evet. O azlar onlar herhalde.
Benim bu çukura girmem lazım ya.
Öldü.
Arabayı onlar mı çağırdı? Ha.
Araba burada da.
Evet evet.
Patlak araba.
Abi o ölmesi lazım. Kaldırdı muhtemelen. Yoksa ölürdü rahat.
Nerede ki? Gözükmüyor adam.
Ha öldü bak şimdi.
Ha tamam.
Aa arkada kanka, şurada.
Enemies ahead.
Lan tamam bitti mi?
Öldü kanka, bitti bitti.
He? Araba var burada, gel. Ceryancı ile aynı mı oyunda mıyız biz?
Ceylancı kim ya?
Var ya geçen günkü çocuk.
Geçenki daha mıydı? O mu da?
Chat'te bir ceryancı muhabbeti var da anlamadım.
Bilmiyorum ki, aşağı aldım ben bu arabayı ya.
Arabayı indirsen aşağı aynen.
Kanka orada kit var, kit var.
Lan ceryancı yine yakma bizi ha.
Abi ben M4 aldım ya.
Gel gel gel, alan başladı gel.
Oy gel gel gel.
Lan. 40 mermi var.
Var ya bir tarasalar bittik.
Diğer öldük.
Benlik bir şey yok.
Mermi ben sana veririm. İneceğimiz yerde hatırlat.
Tamam. Aa önümüzde gidiyor bak. Dur VSS deneyeceğim.
Yakın mı?
Abi hemen sol tepe şura.
Önce burayı halletmemiz lazım.
Marked a location.
Çekin silahları. Murat çıkar kafayı.
Bir kişi, bir kişi bu.
Çektim çektim tamam tamam.
Sol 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 sol.
Aa ikiymiş.
Harikasın
<laughs>
Helal.
kanka.
Aa, ikisi de mi ezdin Akın?
AVM'si vardı Akın abi bunun.
İkisini de ezdi.
<laughs>
Al
I got
Ha
al al al.
Biliyorum,
bunlar
supplies.
Tepe vuruyor, tepe vuruyor.
yine ben alayım.
balkondakiler.
Kitleyim.
Çekil bir ya abi Murat ne yapıyorsun, önüme yatıyorsun ya.
Kankam öleceğim lan kit basmazsam.
Geldi geldi.
Yandayım abi.
İki baygın orası. Çıkalım, hızlı çıkalım. Gel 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 gel.
Hayır.
Oraya basmamız lazım. Araya alacaklar yoksa.
Basta canım yok ya.
Tamam MG çektim devam et.
Kanka sargıla sargıla. Bir kişi iki kişi ayaktadır ya. Bu onların arkadaşı.
Sargılıyorum.
Bizi arkalayan onların arkadaşı. En fazla bir kişi kaldıracak. Canı azdır bunların da. Aldınız aldınız aldınız. Ağaç burası.
Help!
Tamam temiz. Arkadaşları değilmiş lan. Son bir.
O da orada kanka yüksek.
Oy arkadaşlar.
Buna biraz sağa gel.
I got supplies.
Var ya iyi ki bırakmamışım ha AMR'yi.
Ha geliyor.
Ahmet oyna.
Ha bırakın gelsin bırak. Bırakın gelsin.
Bırak bırak.
Bakın gelsin küçük enişte.
Dinlendirmeyin küçük enişteyi.
<laughs>
Kafa mı attı o?
Gelin lan.
Yok yok aşağıda.
Nerede bu? Sağ tarafta.
Ne? Oğlum sistem bayağı vurdu lan adam. Ağaçta kanka.
Help!
Ha, oğlum bu ne? Kanka canı çok az. Şundan 2-3 tane vurdum body.
Enemies ahead!
Öldü abi, öldü.
Bomba at kanka buraya.
Enemies ahead!
Ölüyor.
AVM almış ha. Yo yo çıktı oradan ama aynı yerde, yine aynı yerde Diewro. Bir bomba daha at. Ben alanda değilim.
Kanka buradan gelsen rahat görünüyor.
Kanka bilerek göstermiyorum şu an, yoksa birebir kalacak Diewro.
Ağaç arkası Murat abi.
Enemies ahead!
Tamam kanka şurada. Attım info tam orada.
Öyle.
Helal.
Öldü.
İyi oynuyordu lan.
Helal kardeşim.
Sana böyle gelsem bayıltsa beni Diewro birebir kalacak, sıkıntı olur. O yüzden
Aynen kanka. Yok 2-3 tane vurdum. Kaskını yedim de uçtu kaskı zaten.
We're the best.
boşu boşuna eli vermeyelim ya.
Doğru söylüyor. Oy 2300 hasar mı? O ne lan?
Ha o adamın ismi mi Ceryancıymış ha, ama o değilmiş. Tamam tamam. <laughs>
Aleykümselam.
2300 hasar, 18 5 3 5 helalsiniz.